Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle dev bir paket açılımında daha birlikteyiz. Bugün ne yapıyoruz? Birazdan göreceksiniz. Discord'da birlikteyiz ekiple. Hoş geldiniz ekip.
Bulduk.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar 100 tane zarımız var. Bunları açacağız. Önce bir tek tek başlayalım. <laughs> Ya. Bu arada bunları ben açmıyorum. Mert açıyor. Onun şansına. Hayır, bir bekle istersen. Çünkü geç geliyor yayına.
Evet. 102 yoktu lan, ben hiç görmedim.
Moruk ben 102 gördüm ya. Bakayım bir.
Bu aradan yararlanarak kanala abone olabilir. 102 yok oğlum. Ha varmış. Tamam, paketleri aynen paraları bir topla.
Videoya küçük bir ara.
Evet. Yiğit reklamımızı yapsın.
Videoya küçük bir ara. Like atmayı, abone olmayı lütfen unutmayınız. Sponsorumuza teşekkürler.
Teşekkürler. Kanka sol üstten direkt BP tıklasan olmuyor mu? Ha kalmamış zaten.
Yok zaten ya.
Tamam.
Tamam.
Ne yapman gerektiğini biliyorsun.
Ben bundan başlıyorum.
Yapıştır beşli. <coughs> Hadi oğlum. Bu arada çok kasıyor ha.
Fransa neydi o ne aç. Makalede attım.
Makalele.
Evet.
Çöp. Aç o 92'leri. O da olur. Ya yapma.
Arjantin kaleci Kap.
Arjantin kaleci. Bilmiyorum.
Usta burası neresi? Bilmiyorum. Sen nereye gidiyorsun? Bilmiyorum. Bu tren nereye gidiyor? Bilmiyorum. Kimle konuşuyorsun?
Bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. 92'leri yapıştır be 6 tane ya. Neyse aç bunu da. Aç bunu da aç.
Nerede onlar?
Yukarıda.
Aç.
Aç bakayım. Ne gelecek? Şili. Vidal. 94. Geç.
Şimdi videonun altında onlar nasıl yazıyor yorumları gelecek Yaşar.
Tabii.
Bayraklar altında.
Onu da çok yoğun istek olursa özel bir video çekeriz. İsviçre. Sağ açık. Şakiri. Hayırlı olsun. Hemen geçme de altta ne veriyor onu da bir bakalım.
Tamam. Bir dahakine öyle yaparım.
Bazen altta da iyi bir şeyler verebiliyor çünkü. Geliyor. Portekiz. Merkez ortası. Hiçbir fikrim yok.
Gerson.
Abi çok fazla var ki. Geç.
Ake, Laporte falan atmış.
92 var orada aynen.
Ne diyorsunuz? Vurur muyuz bir tane büyük balık?
Bence vururuz da buradan değil.
Benim hiç ümidim yok.
102 var moruk. Ondan atabilir.
Yok. Gelmez oradan bir şey. Benim bir önceki videomu izleyenler bilir. İzlemeyenler de gidip izleyebilir. 102'lik paketten neler attım.
Kartlara bırakırız bakarlar.
Yani. Aynen. Bak bunda yazmıyor ama Costa Rikalı kaleci Navas.
Yazmamışız. Yapmamışız.
Ya. Bir tane açanı buldum. Dur lan. Sakin. Abi hadi ya. Almanya kaleci. Ya Neuer'iniz Neuer de değil. Ter Stegen. Of. Ben uyuyorum. Güzel bir şey çıkarsa uyandırın beni.
Tamam.
95.
Yaşar sana bir içerik söyleyeyim mi?
Geldi.
Oha.
Geldi. Geldi.
İtalya. LOL.
Geldi. 95'ten 111 lol at.
Oha, ananı sikeyim.
Ne çıktı?
Bana açtıracaksın
Ne çıktı?
Ananı sikeyim.
oğlum. Siktir git şimdi.
<laughs> Ya.
Ne çıktı?
Ne oldu lan?
Ne çıktı?
Kartlardaki şansıma hiçbir şey demiyorum abi.
Oğlum baksana videoya, manyak mısın sen?
Hiç kartlardaki şansıma hiçbir şey demiyorum moruk.
Ne çıktı Mert?
Of.
Kanka gel.
Chiesa.
Yemin et LOL Chiesa.
Federico Chiesa. Ananı sikeyim.
Ana hesabına da mı bu?
Evet.
Oğlum ya.
5-5'e.
Bak bakayım bir satılıyor mu? Hemen bak.
Kaçtan açtım ben bunu? Kaçtan aldım bunu? 95'ten mi açtım? Öyle bir şey.
95'ten. Of.
Ya baba yapıyoruz bu sporu. İki kişi minden koyduk.
Abi çok fazla satan var. Neyse. 2'ye basar
Güzel.
Ama güzel güzel çar kanka.
öyle satarız.
Çok tatlı kart.
Güzel güzel. Çok güzel.
Oynarsın bu arada.
<coughs> Aynen.
Ya
Volta'da bir tane forvetim oldu en azından.
babanın şansı var ya.
Hadi abi devam.
En düşük kartını oynuyordum, o bile güzel kanka.
Geç. Brahim Diaz geldi. Geç. 94 var. Yapıştır. Space'le geç buraya. Space'le geç. Ne çıkmış? Dembele.
Dembele.
Altta ne var? Göremedik.
Bakmadım. 6'ya geçtim.
Geç Murat geç. Space'e geç.
Şansımı harcıyorum burada. O yüzden açıyorum bunları.
Tabi. Bence de. Trincao çıktı.
Kötü şansım yok.
Tam buradan iyi bir şey gelebilir. Bunu Space'leme. Bence.
Space Space buraya.
Tamam geç. Geç.
İspanya. Morat.
Morata geldi geç.
Kanka alttakileri de görelim ya. O kadar çabuk geçme yani. Tamam burayı da geç. Ben tamam.
Süleymani vardı.
Tamam. 96 var. 95 var. 8 tane. Yapıştır. Ya tek tek açma. Şansımız düşüyor.
Bir tane güzel attık moruk, bekle bir de. Azıcık harcayak şansımızı.
Sergio Oliveira 3 tane oldu bu arada bundan.
Basarız onları.
Buradan iyi bir şey gelebilirdi aslında ama. Aha.
UCL.
UCL mi? Ananı be. Tamam geç.
Güzel yine 99 attı.
Yani. <laughs> Veteran takımında oynar. 79 yaşında adam.
UCL attı. İspanya.
Aynı adam. Yok. Laporte. Ruben Dias. Laporte.
Laporte.
Ruben Dias Portekizliydi doğru. <coughs> Kanka burayı toplu açsaydık bence güzel bir şey çıkabilirdi.
Yine UCL.
Carvajal. İsteyen... Ya ananı sikeyim ya. Abi Carvajal gelse okuturduk.
Yine UCL atacak bence. Aynen. UCL bug'a girdi şu an moruk.
Yüksek bir şey at. Portekiz sağ bek ya geç.
UCL atıyor.
Tamam buradan bir çık başka bir şey aç. 90 aynen aç onu.
Tamam. Açmak istiyorsa UCL verelim onlara.
Tabi.
Al buradan aç.
Buradan da koştu lan İsveç.
Oha, burada koştuğunu ilk defa gördüm bu arada.
Lindelöf.
Bunlar hiç koşmuyor genelde. 80 atıyor, 70 atıyor.
Victor Lindelöf tabi. 96 mı kaldı?
96. Yani.
Toplu aç aga toplu. Zaten iki tane varmış neyse. Kuzey İrlanda mı? O ne lan? Tamam bunları toplu aç.
Up.
Ya siktir git. Zoet.
Aşağıdan öğrenmiş.
Pereira. 97. O da olur. Oğlum, çok çok iyi vurduk ya.
Up.
Bir tane çok iyi vurduk.
Up.
97.
Gene up bu arada.
Güzel. Manafa mı? Allah'ım.
Hmm.
Bir an
Mono atmış.
ben de öyle düşündüm. Malfan mı geldi dedim de.
Ha, Malfan değil ya. Ne işi var onun burada?
Ne orospu çocuğu.
İyi. <coughs> Orası <laughs> Tabii.
Ne işi var ya? Hı.
Neyse devam edelim. 102 dakika baba. Dur, dur açma.
Kısa bir mola.
Dur açma.
Oo, burada kötü bir şey yokmuş ki baba.
Dilekleriniz nedir?
Benim mi? Ben ne yapacağını söyleyeyim mi sana?
Aha.
100 110'luk 110'luk David Beckham.
FA atacak, bok gibi atacak.
110'luk David Beckham ikon.
FA bok diyorum.
Fea bok. Kart açılmadan
Söylüyorum 110 110 David Beckham.
önce like'a basarlar mı acaba?
Bence bir like hak ettik.
Bence de. O kadar Chiesa çıkardık. 102'likte paket açıyoruz. Hadi bakayım. LOL back to back.
Bu arada LOL herhalde. LOL mü BT?
Hollanda sol back. Ya Denswil ya. Değil, Denswil değil lan.
Blade.
Blind. Yani 95'ten onu çıkar.
Yani. Neyse BTV yani. Bakayım satılıyor.
Bak bakayım sen. Yok.
Yok.
İkinci seviyesine bak bakayım ona. Oradan bakamazsın da yükseltirken. Al deme moruk da. Ha, ikiye koyarım ben bunu, tamam.
Basayım mı sana?
<laughs> Bas bakayım. <coughs> Geçer mi, ne diyorsun? Geçer bu arada.
Yok. Deneyeyim mi?
Dene dene.
Şunu çıkar da şunu koy.
Ne fark etti?
Parası daha fazla.
Peki. Bas bakayım.
Deneyeyim mi?
Bas bakayım. Aha güzel. Koy satışa.
Ben daha ne yapayım bugün sana?
Sen bana ne yap biliyor musun?
Sen bize ne yap biliyor musun?
Sen bana ne yap biliyor musun? Şu varanı ikiye geçirmeye dene aga.
Hmm. Nerede o var?
Altta. Ha.
Bunu mu deneyeyim?
Bence şimdi denemeyin, geçmeyecek.
Aynen. Hayır lan, Chiesa'yı basıyor. Manyağa bak. Deli manyağa bak. Koy onu. Ha.
Böyle.
Evet. Tikle.
Bu arada benim şansım bile işlemez buna da deneyelim.
<laughs> Ya dene, denemekten bir şey çıkmaz. Hayır beni sikim.
Gelmedi.
Neyse. Bir daha dene.
Bir yerde geçecek bu amına koduğun kartı. Basma space. Şimdi.
Kim diyor.
İşte bu. Ne oldu lan? Ha? Ne oldu?
Basan benim lan. İyi misin sen?
Oğlum ben şimdi demesem basmayacaktın.
Ben zaten orada basacaktım. Deliye bak ya. Onu kim söyledi sana?
Ya hadi git.
Onu kim söyledi sana? Buldurma bana videoları. <laughs> Allah.
Sen bulma, bırak izleyenler bulsun, arayıp bulsunlar.
Aynen gidin bulun onu. Kart basma taktiği.
Evet. Bu videoluk bu kadardı. Hepinizi seviyorum.
Şunu da basayım sana. Dur şunu da basayım.
Neyi?
Son bir tane.
Bas bakayım hadi.
Bunlar geçmiyordu sende. Bir şansımı deneyeyim.
Bunlar bende geçmiyor. Sende de geçmeyecek. Al. Bence zirvede bırakmalıydık.
Kapatabilirsin. Boş ver, kapat videoyu. Şunu 6 yapacağım sana.
Ya yapma yapma.
Mesaj verebilir miyim birine?
Hayır. Tahmin ettiğim kişi ise hayır.
Aynen.
Yok, hayır.
Ne oldu?
Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hepiniz hoşça kalın. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.